Merhaba canlarım, HİMALAYA Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için. Sağ olun, var olun. Sizlere böyle yine tek tığla güzel bir yazlık, şu sıcaklarda yazlık bir modelle, çalışmayla geldim karşınıza. Böyle güzel farklı şeyleri ben çok seviyorum. Değişik modelleri, farklı modelleri hemen de sizlerle paylaşmak istedim. Güzel bir yazlık bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Nerelerde isterseniz, hangi örgüleri düşünüyorsanız deneyebilirsiniz. Çünkü güzel bir model çalışma oldu. Bunun ipini Alize'nin Diva ipinden ördüm. Bu yazlık örgülere de çok parlak, çok güzel bir ip. Örmek isterseniz tavsiye ederim. Bunun numarasını da sorarsanız 760-710 numara Diva diye mavi, havai mavi güzel bir renk olarak, farklı bir model olarak çalışmamız oldu. Evet, şimdi kendimiz başlayalım hazırsak kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Divanın ipi ince olduğu için ben 2 numaralı tığla ördüm. Şimdi bu başlayacağım ipim de normal bir ip. Yine 2 numaralı şişimle başlıyorum. Tuttuktan sonra şöyle bir kıvırıp bir tane zincir çektikten sonra 10 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Her bir 7 ilmeğimiz bir model olarak düşünelim. Öreceğimiz örgüyü buna göre hesap edelim. 3 başına, 3 de sonuna. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çok sıkı çekmeyelim. Alt modelimiz çekmesin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 3 tane modelden örgümüze başladık. Ve şimdi burayı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 çekmedim, 5 çektim. Başına da şöyle 2 dolayacağım buranın. Kenarı çekmesin diye. Bu ilk başlarımızın trabzan işlerimizi üçlü çekeceğim canlarım. Başını şöyle 2 dolayarak aynı hemen yanına bir daha batıyorum. Bu şekilde üçlü çekerek yaptım. Şimdi araya 7 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani aynı alttaki çektiğim 7 zinciri şimdi de üstünden çektim. Başını bir kere doladım. Buradan sayıyoruz. Battığımızın yanından 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şuraya batıyorum. Şöyle alt kanadı kalsın. 2 kat üstten alarak 2, 2 çekiyorum. Hemen içine bir daha. Bunu da 2, 2 çektim.
Ve hemen bir 7 zincirimiz daha çekiyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Sayıyoruz alttan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi battım. 2, 2 çekerek trabzanımı yaptım. Başını doluyorum aynı. İlk trabzanın yanına bir daha batıyorum. Hep dedik ya modellerimiz sonuna doğru yarım olur. Burasını da 3 çektim. 1, 2, 3 atladıktan sonra tekrar buraya da üçlü olarak batıyoruz. Başını 2 dolayıp üçlü olarak batıyorum. Kenarlarının çekmemesi için ördüğümüz örgülerin düzgün olması için kenarlarımız biraz üçlü olacak. Şimdi tek bir tane zincir çektim ve döndüm. Buraya iki tane, yani iki trabzanın üzerine iki tane sık iğne yaptık. Şu şekilde. Şimdi aradaki zincirlerin üzerine 3 tane zincirin üzerine 3 tane bir daha yaptım. 4 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi asıl modelimizin oluş şekli burada. Şu ilk öndeki trabzan değil, ikinci trabzanı şu katını alarak içine 5 tane trabzan yapıyorum. Bak buraya zincir çekmedim. Sık iğne olarak bu şekilde batırıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Hemen bu tarafındakine geçiyorum. 5 tane de bunun içine. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlk sık iğnemizin, yani şu içine dolaştığımızın ilk sık iğnemizin tepe noktasına tekrar sık iğne olarak batıyorum. Ve buraya bir zincir çekiyorum. Arkasından tekrar bu zincirin üzerine doldurmaya başlıyorum. Şöyle küçük bir motifimizin orta göbeği gibi bir göbek oluştu buraya. Yani başlangıç noktası yuvası oluştu. Buraya 9 tane dolgu yapıyoruz. 4, 5 sık iğne dolgu, 6, 7, 8 ve 9. Öndekini değil, bir sonraki ikinci trabzanımızın içine bu şekilde sık iğne olarak 5 tane dolduruyorum. 3, 4 ve 5.
Tekrar birinci sık iğnemizin içini dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5. Canlarım burada çok sıkmayın. Çok sıkarsanız bu örgüde böyle toplaşır kalır. Şu ortası böyle kapanır, toplaşır. Çok rahat öreceksiniz. Tekrar buraya bir zincir çekiyorum. Ve arkadaki 7 zincirin üzerine 9 tane sık iğne yapıyorum. 5, 6, 7, 8 ve 9. 2 tane trabzanın üzerine yine 2 tane sık iğne olarak tamamlıyorum. Şimdi buraya 5 tane 3, 4 ve 5 çevirdim. Başını 2 kere doladım. Yanındakinin içine şu şekilde battım. Bu burası artık sizin kemer olarak kabul edin. İsterseniz burayı 7-8 tane de trabzan işi olarak, yani yelek gibi düşünürseniz buranın trabzan sayılarını arttırabilirsiniz. Ben sadece modellik olarak 2 tane koydum. Şimdi bu araya bak 3 tane. Yani buraya yarım yapıyorum artık. Buraya şimdi sıra atlayacağız. Bir buraya, bir buraya, bir de buraya olacağı için şimdiki yarım olacak, sonraki tüm olacak. Başını doladım. Şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya 9 tane sık iğne yaptık ya. 4 bu taraftan, 4 bu taraftan 8. Ortadaki kalan 5.ye batıyorum. 2 tane ikili trabzan 2 2 çekerek tamamladım. Şimdi araya 7 tane. 3, 4, 5, 6 ve 7 başını doladım. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye sık iğne olarak, trabzan olarak 2 2 çekerek battım. Evet, tekrar 1 7 daha 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sayıyorum. Burasını küçük olacak çünkü 1, 2, 3 yarımın üzerine geldiğimiz için 3 atlıyorum, 4.ye batıyorum. Buraya 3 tane zincir çektim, yarım olacak. 2 2 2 2 2 3, yani üçlü trabzan baştan kenar kemerimize yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bunun tepelerine sık iğne olarak her birine batıyoruz. Arada 3 zincirin içine 3 tane trabzan yaptım. Yani burası yarım oldu. 3 tane sık iğne yaptım. Yani yarım olduğu için. Şimdi modelimize geçtik. İkinci trabzanımızın ortasına 5 tane yine dolduruyoruz. 3, 4 ve 5. Hemen yanından 2'nin içine tekrar bir 5 daha dolduruyoruz. 4 ve 5. İlk sık iğnemizin üst tepe noktasına batıyorum. Motifi orta göbeği kapatmış oldum. Bir zincir çektim. Aradaki 7 zincirin içine 9 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. İkinci trabzanımızın beline içine batarak 5 tane sık iğnemi yaptım. Tekrar hemen yanındaki trabzanın yuvarlayarak geliyorum. 3, 4 ve 5. Tepe noktasına batıyorum ve kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Araya 7 zincirin üzerine 9 tane sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, şimdi tekrar ikinci trabzanımızın içine buraya da 5 tane aynı sık iğne işlemini buraya da yapıyoruz. Hemen yandakinin içine bir 5 daha. 4 ve 5. İşte batıyorum. Motifi kapatıyorum. Buraya da yarım model olduğu için 3 tane de buraya. Ve en sonunda trabzanlarımızın üzerine de batarak sıramızı tamamlamış olduk. Şöyle şu şekilde kardeşlerim, böyle bir güzel motifli, böyle motif göbeği gibi güzel bir örgü çalışmamız, modelimiz oldu. Şimdi tekrar, şimdi yarımı değil tüm olarak 7, 7 ve 7. Şimdi 3 tane olacak model. Yani bu şekilde, yani yer değiştirerek, aynı hizaya değil yer değiştirerek şuradaki gibi böyle farklı modelimiz olacak. File modeline benzer delikli güzel bir yazlık modeller. Haydi bir daha bunun tersinden yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5 başlar. 2 doluyorum. 2, 2 ve 2. Bu yani şu 5 zincirin boyunca olacak burası çekmemesi için. Araya 7 tane 3, 4, 5, 6 ve 7. Başını bir tane doladım. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.'yi.
Aynı yere bir daha. Burayı atladık. Şu iki motifinin ortasına batıyoruz her zamanki gibi. Araya yine iki tane 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5.ye tepe noktasına 2 tane trabzan işimi yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 çektim. Başını doladım. Son kısımda burayı ne yapıyorduk? 2, 2 çekiyorduk. Başını 2 dolayıp yani üçlü trabzan oluyor bura. İlk baştaki kemer işlemlerimiz şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Bu tepe noktaların ilk başlarına sık iğne olarak en üst her birine tek tek batıyoruz. Evet canlarım, bu şekilde oldu. Yani 1 2 1 3 model olacak. Şimdi 2 idi, 3 oldu. Tekrar şimdi 2'ye döndük. Model böyle bir açıyor. Yani kenarlar aslında aynı gidiyor. Bu boyut da aynı gidiyor ama değişiyor, yani modeller yer değiştiği için modeller de değişiyor. Bu şekilde böyle güzel bir farklı model oldu canlarım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler canlarım.